Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 10 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz harika bir lalanga tarifi veriyorum. Çayınız kaynayana kadar hazır oluyor. Sahur için deneyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Tarifimizde çok az bir malzeme kullanıyoruz. Oldukça da bereketli oluyor. 2 tane yumurta kırdım. Öncelikle yumurtalarımızı bir çırpalım. Üzerine bir su bardağı sütümüzü ilave yapalım. Bir çay kaşığı da tuz ekleyelim. Tekrardan çırpalım. Üzerine bir su bardağı un ekledim. Sizlerinki birazcık fazladan olabilir. Çünkü yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden un miktarı değişebilir. Benim kullanmış olduğum yumurtalar küçüktü. Unumuzu yedirelim. İlerleyen dakikalarda da kıvamını net bir şekilde gösteririm. Unumuzu yedirdikten sonra bir çay bardağı da rendelenmiş kaşar ekleyelim ve tekrardan çırparak yedirelim. Kıvamı da krep hamurundan bir tık koyu oluyor. Tavanın alt tabanını kaplayacak kadar sıvı yağ ekledim. Çok fazla eklemenize gerek yok. Eksildikçe de bir yandan ilave yapabilirsiniz. Alt tabanı kızarana kadar üzeri de toplanıyor. Sonrasında da böyle ters düz yapın. İki taraflı da kızartın. Yapımı gerçekten çok ama çok kolay. Çok fazla da bir zamanınızı harcamıyor. 10 dakika içerisinde hazır oluyor. Hamurunu hazırladıktan sonra bekleme süresi yok. Hemen çırptıktan sonra kızartma işlemine geçebiliyoruz. Hamurumuzun tamamı bitene kadar hepsini aynı işlemden geçirelim. Gerçekten oldukça lezzetli oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa yorum kısmına yazarsanız buna öncelik veririm. Beğeni ve yorumlarınız gerçekten çok ama çok kıymetli. O yüzden de beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bu gece Kadir Gecesi biliyorsunuz. Dualarda buluşmak dileğiyle hepinizin kandili mübarek olsun. Rabbim tekrar nasip etsin. Ramazan çok hızlı geçti. Sizler için de aynı şekilde oldu mu bilmiyorum ama gerçekten zaman çok hızlı akıyor. Bugünümüze şükür diyelim. Lalanga tarifimi arkalı önlü hamurum bitene kadar kızarttım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.